Rüyada dilenci görmek ne anlama gelir? Rüyada dilenci görmek, temiz yüzlü dilenci ilim istemeye, hayrı dilemeye, pejmurde kılıklı ise dilenci pişmanlığa işaret eder. Dilenciyle konuşmak başarıda hoşgörü ve iyi duyguların rol oynayacağına işarettir. Rüyada dilenci görmek işlerin yakın zamanda düzeleceğine alamettir. Dilenciye sadaka vermek problemlerin artık geride kalacağına işarettir. Dilenciyle konuşmak başarıda hoşgörü ve iyi duyguların rol oynayacağı anlamına gelir. Rüyada dilenci görmek işlerin yakın zamanda düzeleceğine delalet eder. Rüyada dilenci şans demektir. Ekonomik olarak yakın zamanda düze çıkacağınız anlamına gelir. Rüyada dilendiğini ve para istediği kimselerin kendisine bir şey verdiğini gören hayır ve menfaate erer. Dilendiği halde bir şey verilmediğini gören sıkıntıya düşer ve zarara uğrar. Dilenciler üzüntü ve sıkıntıya kendisi için arız olacak fakirliğe işarettir. Bir kimsenin rüyada bir takım dilencilerin kendi malından aldıklarını görmesi zarara işarettir. Rüya sahibini veya kendisinin işinde çalışan yardımcıların olumsuzluk yaşamasına işarettir. Dilendiğini ve kendisine bir şeyler verildiğini gören kimse olumsuzluk yaşar. Yine de rüyada dilenci görmek çoğu rüya yorumcularına göre işlerin kısa süre sonra yoluna gireceği anlamına da gelir. Dilenciye sadaka vermek işlerin yoluna gireceğine, sıkıntıların ortadan kalkacağına işaret etmektedir. Dilenciyle konuşmak başarıda hoşgörü ve iyi duyguların rol oynayacağı anlamına gelmektedir. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.